Diana ile birlikte savaş başlangıcı var. Yone'yi de aldılar. Diana Yone kombosunu biliyoruz zaten. Diana ortaya topluyor. Yone hepsini havaya kaldırıyor.
Hatta Wukong'u da koy o komboya, Braum'u da koy, Aphelios'un ultisini de koy.
Evet.
Bayağı hepimiz R'ye basalım kompozisyonunu yaptı bin dokuz yüz yedi Fenerbahçe. Çalışır mı?
Sıkıntı şurada.
Syndra'ya da Ezreal.
Ezreal'a ulaşamazsın kolay kolay da Syndra.
Syndra'ya ulaşırsın.
Onlar ulaşmak istiyorlar da niye ulaştır, yani nasıl ulaştırsın ki? Karanlığın içinden, Galio'nun ultisinden mi geçeceksin?
Aynen öyle.
O yüzden altıncı dakikada mesela az önceki maçtan çok daha erken bir ilk ejder. Dakika altıda dağ ejderi katledildi. Kule altı gelmek zorunda.
Cuzu bekliyor. Cuzu bekliyor. Robin de hemen arka tarafta. İlk kan Cuzu'ya gidiyor. Orada onu Spart karşılayacaktı ama.
Çok güzel yere geri döndü.
Ve Robin de ilk alameti alacak. İlk ejderi rakibine kaptırmıştı Beşiktaş. O rotasyonu yaparken e, Spars ve Nerem'in. Ve şimdi Stilnamp yakalandı.
Yakalandı.
Kışkırtılacak mı?
Oo.
Son pikselden.
Ve o yani bayağı da uzun süren bir kışkırtma. Bir buçuk saniyelik bir kışkırtmaydı orada.
Robin alameti bıraktığında muhtemelen alameti kuleyi düşürecek. Yalnız burada bir savaş var. Paranoya kullanıldı. Kahraman dalışı da geliyor orada. Havaya savrulan isim sadece Spars. Nerem'in ultiyi bıraktı. Rames'in canı çok az.
Stinam yetişti.
Shiganari pozisyon almaya çalışıyor. Stilnamp'ın peşinde ultiyi de kullandı arka tarafa. Düşecek mi? Hayır, Shiganari çok az bir canla ayakta kalıyor. Şimdi Burgaç kullanıldı. İki kişi havaya savurdu.
Güzel Burgaç.
Concord'a bitkinlik Robin üzerine geliyor. Burgaç'ın ikinci kısmı Robin düştü. Lenham'ın hasarı çok fazla bu savaşta. Cuzu üzerine devam ediyor Lenham. Cuzu da düşmek üzere. İkinci skorda Lenham'a gitti.
Oo.
Ve M G X tek başına o da düşecek. bin dokuz yüz yedi Fenerbahçe sadece Rames'i verdi.
Yok ettiler.
Karşılığında dört skor.
Ve bu takım savaşına galip geldi.
Ve bu savaşın ardından Lenham ilah sindirini tamamladı. Çizmelerini tamamladı. Henüz Cuzu bitiremedi. İlk eşyasını burada ikiye bir yapmak istiyor Lenham. İlk önce Lexus alacak. Lexus düştü.
Ama yani.
Yani ikiye birde can kaybetmeden alınan skor Lenham'dan.
Evet, istiyorlar.
Paranoya kullanıldı. Robin de geliyor buraya. Lenham görünmezliğini kullandı ama buradan çıkması pek mümkün görünmüyor. Bir de korkutuldu orada. Buraya kadar altını Robin'e gidiyor.
Juzu'dan çok önemli bir hamle. Korkutmasını sakladı tamamen. Burada mesela Wukong'u düşürebilirlerse.
Ee, bir altın üstünlüğü var. Rames Cuzu'yu yakaladı alt koridorda. Paranoya kullanılıyor. Görüşünü kısıtladı belki rakiplerinin ama kahraman alışı geldiği gibi Zonya'sını kullandı orada Rames. Korkutma efektinden de iyi sıyrıldı. Şimdi Lexus'un üzerine gidiyor. Bir ışından daha geldi.
Peki.
M G X havaya savruldu orada. M G X düşebilir. Burgaç geldi ama güzel bir zayıflar acım hayatta tutacak M G X'i.
Son anda hayatta kalıyor M G X.
Yalnız ışınlanlar bitmiyor. Bu ışından daha Burgaç kullanıldı Lenham'dan. İki kişinin arasında kışkırtıldı.
Ha, Robin geldi.
Lenham burada bırakmak durumunda kalabilir Fenerbahçe. Şimdi Robin savaşı dahil oldu. Yalnız Robin ultisinin gelmesine saniyeler var.
Ultisi.
Son anda kullanılan bir ulti, Robin hayatta.
Böyle.
Bu nasıl takım savaşı Yufoni? Yani Robin'in ultisi savaşa ilk girdiği pozisyonda olsa darma duman edecekti orayı. Yine de kovalıyorlar. Spars'ın canı çok az. Devam edecekler.
Spars. Spars'ın bir canı var. Rames'in manası yok. Nerami'nin canı çok az. Cuzu ışından kullandı, geldi buraya.
Yuzu.
Sıçra kışkırtma. Nerami yakalanıyor, arındırını kullanıyor. Ama havaya savrulduktan sonra artık ona çıkış yok. İki skor daha Beşiktaş'ta. Fenerbahçe fena başlamamıştı ama devamını çok iyi getirdi Beşiktaş.
Çok yakın geçen bir takım savaşıydı. Yani bu ejdere. Zaten altında da gerideler. Yani üç bin dört bin altın gerideyken bunu zorlasalar Silah'ın canı da bayağı azaldı.
Yalnız Stinlam çok hasar aldı. Şimdi araya girdi. Diana'dan üç kişilik bir ulti. Paranoya da kullanıyor. Paranoya ile birlikte Nerami'nin üzerine gitti Cuzu. Koruyabilecekler mi Nerami'ni? Hayır. Cuzu orada skor alıp üzerinde üç kişi tutmaya devam ediyor. Bitkinlikte geldi. Kahraman dalışı kullanılıyor.
Alo.
Cuzu düştü belki ama koruyucu melekle tekrardan hayata dönecek. Bitkinlik geldi oradan.
Shiganami.
Stinlamb'ın vurdu hasar çok fazla yalnız. Stinlamb'ı tanklayabilecek isim var mı diye bakıyorum. Stinlamb'ı en sonunda düşürmeyi başardılar. Lennon bire iki kaldı. Kronometreyi kullanıyor burada. Biraz gereksiz bir kronometre olabilir belki. Erken kullanmış olabilir. Ama bu ikiye birde Robin'in can yenilemesi çok ama çok fazla.
Çiçek çiçek. Oo!
Gelişine bir zayıflar acıma M G X'ten. Lennon düşecek ve katliam Robin'den.
Hakikaten yani ayağına öyle bir oturdu ki M G X'in. Ee, Ejder'i yine Beşiktaş oyuncuları alacak.
Baron yarı cana kadar inmiş durumda. Lexus biraz zaman kazandırıyor takımına. İsabet dalgası duvara takıldı dediğin gibi arka tarafı ışınlan kullanılıyor.
Duvara takıldı.
beş binde Baron. İçeride Robin çok fazla hasar aldı.
Taret bayağı vurdu. Taret bayağı vurdu.
Ulti de kullanılıyor. Robin Sterak'ta devreye girdi.
E bitiriyor arkada. <laughs> Neremin baronu, Neremin baron yapıyor.
<laughs> Yok yok. Bitiyor mu? Bitiyor mu Baron? İçeri girdi Stinlamp. Baron bin sekiz yüz canda. Hecarim de Robin'de kaldı. Ve Stinlamp'ta Spars düşüyor burada. İki skor birden Shiganari'ye gidiyor.
Fenerbahçe'nin geri dönüşü gerçekten çok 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 zor. Kitle kontrol zinciriyle böyle M G X'i falan yakaladılar, düşürdüler. dörde beşe döndü savaş. Belki anca o zaman.
Şimdi Spars minyonların rahatlıkla temizlenmesi için biraz önde kaldı.
Lenom içeride.
Paranoya kullanılıyor. Lennom'dan bir yemleme geldi aslında.
Lenom dışarıda.
Paranoya süresi devam ederken kule biraz hasar alabilir. Stinlamp.
Oh, Sinan'a bir şey oldu.
Stinlamp bir de isabet dalgası. Her şey kullanıldı onu korumak için ama ilk Nexus kulesini kaybetti burada Fenerbahçe. Rames içeri girdi. dört kişilik bir Diana ultisi. Herkes topladı ama hasar şimdilik pek yeterli değil gibi. Stinlamp'tan kullanılan ulti. Arka tarafa gitti. Kalkan da devrede.
Güzel combo.
Syndra ultisi düşürmedi Stinlamp'ı. Shiganari pozisyon almaya devam ediyor. Lennon arada. Koruyucu meleği devreye girdi onun da. M G X'in canı çok az. Shiganari'den kullanılan bir şifa. Güzel bir zayıflar acıma gelmişti orada. Spars uzaklaşmaya çalışıyor. Koruyucu meleği devreye giren bir isim daha var.
O Neremi ne yapıyor? Neremi ne yapıyor?
Yalnız Neremi'nin hasarı muazzam derecede. Cuzu kalktığı gibi geri çıkmak istiyor. Stinlamp bir kez daha girdi.
O Neremi.
Neremi'nden sıçra. Neremi'nden üçüncü skor. Burayı çok iyi savundu Fenerbahçe. Maç daha bitmedi diyor.
Bir şekilde o üstü savunmayı başardılar. Neremi'nin hasarını ne kadar Garip seviyelere ulaştığını görebiliyoruz. M G X de güzel oynadı. Baron'a başladılar. Baron'u düşürecek gibiler. Bakalım neler olacak.
Stinlamp alt koridordaki minyonları savunuyor. Onun ışınları var. Paranoya kullanıldı. Paranoya bitene kadar. Baron'u tamamlayacak mı?
Baron'u da bitirmeleri lazım.
Evet. Baron'u bıraktı zaten Fenerbahçe.
Evet. Güzel paranoya. Ee, bundan öncekinde de zaten paranoya sayesinde yukarıda Stillnam kovalıyor mu? Yani birazcık canını azaltmış Cuz'un ama kovalamıyor. Ee, Cuz'un ultisinin gelmesine kısa bir süre kaldı. Beşiktaş oyuncuları, tankları hala kuvvetli ama taşıyıcıları ufaktan outscale oluyor gibiler.
Paranoya menziline girdi yalnız. Işından da buraya geldi. Stinlamp burada savaş istiyor Fenerbahçe ama Spart yarı canından fazlası kaybetti.
Ortada.
Bitkinlik tam zamanında geliyor Diana'nın üzerine. Bakalım yetişebilecek mi kalan oyuncular? Spar çok fazla hasar almış durumda Shiganar'dan.
O ıskaladı.
Agresif oyun. İki skor birden Stinlamp da düştü.
M G X çok iyi gördü Stillnamb'ı.
Yalnız Rames içeri bir deneme yapıyor ama güzel bir zayıflar acımı M G X'ten.
Huu!
Fenerbahçe elinden geleni yaptı. Az önce üstü savundu. Ama bu maça dönmek için yeterli değil diyor Beşiktaş.
Az önceki ufak bir avanstı belki de bilmiyorum ama Beşiktaş yani bu takım savaşını çok güzel oynadılar. M G X yani Syndra resitali gerçekten çok güzel bir Syndra oyunu sergiledi ve takımının dördüncü galibiyetinde galibiyetinde de büyük bir pay sahibi.